Gezi Parkı'nda ağaçlar kesiliyor iddiasıyla sosyal medya üzerinden organize edilerek başlayan eylemler ülke geneline yayılmıştı. Eylemler sırasında kışkırtıcı nitelikteki yalan haberler olayların fitilini daha da ateşlemişti. Sosyal medya üzerinden provokatif mesajlar bir çığ gibi yayılmış, ağaç kesme karşıtlığı bir anda halk devrimi adı altında sanal Türk Baharı oluşturma gayretlerine dönüştürülmüştü. Provokatörlerin ve dış güçlerin yönlendirdiği eylemler kısa sürede amacından sapmış, cadde ve sokaklar savaş alanına çevrilmişti. 31 Mayıs gecesi Ankara'da 3000 kişi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Başbakanlığa, yaklaşık 1000 kişi de Başbakan Erdoğan'ın evine yürümüştü. Ayrıca İstanbul Dolmabahçe'deki Başbakanlık Ofisi de eylemcilerin hedefi olmuş, Çevik Kuvvet Polisi'nin zamanında müdahalesiyle büyük bir kaosun önü alınmıştı. Neredeyse bir ayı dolduracak olan Gezi Parkı eylemlerinde olayların durulmaya başlamasıyla perde arkasındaki provokatörler görüntü ve belgelerle bir bir deşifre olmaya başladı. İşte Gezi Parkı olaylarının ilk gününden itibaren yalan yanlış bilgilerle toplumu tahrik etme amaçlı servis edilen mesajlardan bazıları. Bülent Arınç'ın oğlunun Gezi Parkı'na açılacak olan AVM'ye ortak olduğu iddia edildi. Kısa sürede yalan olduğu ortaya çıktı. Bir kişinin panzer tarafından ezildiği yayıldı. Eylemler sırasında en çok tepki çeken fotoğrafın yabancı bir ülkede deniz kazası sonrası çekildiği tespit edildi. Binlerce polis istifa etti diye yalan haberler yayıldı. İstanbul Emniyet Müdürü görevden alındı diye haber yayıldı. Oysaki haber NTV alt çizgi son dakika adıyla açılmış bir sahte hesaptan provokasyon amaçlı servis edilmişti. Polisin gerçek mermi kullandığı yalanı hızla yayıldı. Köpeğe biber gazı sıkan polis görüntüsü servis edildi, oysaki fotoğraftakiler İtalyan polisiydi. Eylem 48 saat daha devam ederse Anayasa Mahkemesi'nin hükümeti düşüreceği yalanı yayıldı.
Eylemlerde polisin kimyasal portakal gazı kullandığı yayıldı. Eylemcilerin köprüden geçiş fotoğrafı yerine 2012 maraton fotoğrafı paylaşılarak eylemlere katılım çokmuş gibi gösterilmeye çalışıldı. Bir sosyal medya yalanı da polis tarafından dövüldüğü iddia edilen Küçük Emir'e ait fotoğraf oldu. Ancak o fotoğraf Çanakkale'de yaşanan bir trafik kazasına ait çıktı. Toma aracının gidişini engellemek için altına yatan göstericiyi yabancı basın Toma göstericiyi ezdi şeklinde verdi. Yetkililerin çalışmalarıyla olayların perde arkası gün geçtikçe ortaya çıkmaya başladı. Elde edilen deliller gösterilerin en ön saflarında hep yabancı provokatörler olduğunu da gözler önüne serdi. Geçtiğimiz günlerde Taksim Meydanı'nda karanfilli anma eylemi için izin verilmişti. İşte bu eylemler sırasında kameralara olayları dış güçler yönlendiriyor iddialarını doğrular nitelikte bir görüntü takıldı. Kimliği henüz tespit edilemeyen yabancı uyruklu bir kadın, müdahale sonrası ara sokaklara kaçan eylemcileri İngilizce talimatlarla yönlendirmeye çalışıyor ve onları polislere direnmeye zorluyordu. Gezi Parkı eylemlerinin ilk günlerinde bir Toma'nın karşısında kollarını açarak duran siyah elbiseli bir kadın, eylemlerin sembollerinden birine dönüştürülmüştü. Üzerindeki siyah elbise nedeniyle siyahlı kadın olarak adlandırılan kişinin Avustralya uyruklu 21 yaşındaki Kate Cullen olduğu ortaya çıktı. Koç Üniversitesi'nde eğitim gören Cullen, BBC Türkçe'ye verdiği röportajda eylemlerde önemli bir simge haline gelen fotoğrafın çekildiği anı anlattı.
Cihangir'de Alman Hastanesi'nin yakınında Toma'nın önünde bir grup insanla slogan atıyorduk. Toma'nın yanında bir grup gazeteciyi fark ettim. Bu protestoların barışçı yanını vurgulamak için kollarımı açıp Toma'nın önünde durmaya karar verdim. Korkmadım. Bana gerçekten su sıkacaklarına inanmıyordum ama sıkarlarsa da ortaya olağanüstü bir fotoğraf çıkacağını ve protestonun çıkış sebebini ortaya koyacağını düşündüm.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de Gezi Parkı eylemlerine destek tweetleri atan bir BBC muhabirinin provokatif mesajlarına dikkat çekti. Melih Gökçek, İngiliz BBC kanalının Türkçe servisinde çalışan muhabir Selin Girit'i İngiltere'ye ajanlık yapmakla suçladı. İşte Türkiye'nin ve ekonomisinin çökertilmek istendiğine dair kanıt olarak gösterilen Selin Girit'in Twitter hesabından paylaştığı o mesajlar. Duran adam değil, durduran adam olalım. Ekonomiyi durduralım. Tüketmeyin. 6 ay tüketmeyin, dinleyecekler. Taksim'de bize bunu yapan polis Doğu'da neler yaptı? Roboski'yi, KCK davalarını unutmadık. Bu hepimizin özgürlük mücadelesidir. Gezi Parkı'ndaki olaylar sırasında bazı basın yayın organlarında bir yaşlı kadın da kahramanmış gibi gösterilmişti. 53 yaşındaki Emine C. adlı kadının terör örgütü DHKPC mensubu olduğu iddia edildi. Yüzü maskeli Emine C'nin polise sapanla taş atarken çekilen video görüntüleri de ortaya çıktı. Ankara'daki Gezi Parkı eylemlerinde de illegal gruplar yine ön saftaydı. Eylemciler arasında polise karşı şiddet eylemlerine girişmesi için direktif veren bir kadın da günlerce merak konusu olmuştu. Cadde üzerinde farklı kümelenmeler oluşturan grupların beyaz askılı tişört giyen bir kadın tarafından örgütlendiği anın videosu ortaya çıktı. Kadının grup üyelerinin yanından ayrılmasının hemen ardından gruptakiler harekete geçerek kaldırım taşlarını söküyor ve polisle çatışmaya başlıyordu. Ankara'da film yapım tanıtım organizasyon işleri yapan bir ajansın sahibi olan Ceren O'nun DHKPC terör örgütü bağlantısı polis araştırmasıyla belgelendi. İstanbul Mecidiyeköy'de gösteriler sırasında iki polisin silahla yaralandığı olayın kamera görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde göstericilerin arasına karışan bir provokatörün köprü ayağının arkasında durarak polise ateş ettiği görülüyordu. Eskiden dünyayı yönlendiren istihbarat örgütleri ülkelerin iktidarlarını darbelerle değiştiriyordu. Şimdi ise şiddetsiz devrim adı verilen metotla aynı iş sivil gruplara yaptırılıyordu.
Taksim Gezi Parkı eylemlerinin arkasında Sırbistan merkezli CIA destekli Otpor örgütünün olduğu ortaya çıktı. Sırpça direniş anlamına gelen Otpor'un hedefi, istenilen ülkede şiddetsiz ve silahsız bir sivil darbe girişimi başlatmayı amaçlıyordu.
Power of state. Ivan is sure that the game will make his training much more effective. Sponsorship for the development.
So the way you're doing it nonviolent struggle is actually you create this group identity. You want people to feel each other. You want people to be dressed in a similar clothes. You want people to sing because songs make them work together. You won't have drums there who will give the rhythm to your march. You want whistles, you want music, you want fun. This is a very important part.
Türkiye'deki karışıklıklar birileri tarafından dünyaya tam bir kaos olarak takdim ediliyordu.
Ankara and other cities around the country. Tensions have been growing
Türkiye'deki son olaylarda CNN International ve BBC gibi bazı yabancı basın kuruluşlarının yanlı yayınları dikkat çekiciydi.
across in the city's main shopping district. Tear gas and water cannon were used.
Amerikan CNN televizyonu tarihinde ilk defa Türkiye'den saatlerce canlı yayın yaptı. Türkiye'de iç savaş varmış gibi sunan yabancı yayın kuruluşları kışkırtıcı bir üslupla olayları tek yönlü olarak gösterdi. CNN televizyon kanalından Christian Amanpour, Türkiye'de yaşanan olaylar konusunda bilgi almak için Başbakan Erdoğan'ın başdanışmanı İbrahim Kalın'a telefonla bağlanmıştı.
Continue with breaking news.
Mülakat tam da Kalın'ın kritik bir örnek verdiği noktada aniden kesildi. İbrahim Kalın, cevabının can alıcı noktasında ünlü programcı Amanpour'un ani ve anlam verilemeyen müdahalesiyle karşı karşıya kaldı.
Can you imagine a situation where a group of people with sticks and Molotov cocktails, etc., marching towards the White House and allowing these people to attack public property?
All right. On that note, Mr.
So the police are trying, let me just finish.
Kalin,
I finish. The police are trying, its best to, yeah.
we've got to stop. The show's over. Sorry, Mr. Kalin.
CNN International'ın bu ilk vukuatı da değildi. İnternet sitesinde Türkiye'de hükümet karşıtı protestolar başlığı attığı haberine AK Parti'nin Kazlıçeşme'de yaptığı mitingdeki kalabalığın fotoğrafını koymuştu. Böylece Başbakan Erdoğan'ı desteklemek için Kazlıçeşme'de toplanan yüz binlerce kişiyi dünyaya Gezi Parkı eylemcileri olarak göstermişti. Almanya'da yayın yapan Morgen Post gazetesi de İstanbul Taksim'deki Gezi Parkı protestolarını konu alan bir habere yer vermişti. Haberde eli bağlı bir kadına tekme vuran polis fotoğrafı koyulmuş, bu polisin Türk polisi olduğu iddia edilmişti. Oysaki bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nde 2009 yılında yaşanan bir olayın fotoğrafıydı.
Peki yabancı yayın kuruluşları Türkiye'deki eylemleri neden körüklüyor? Gösterilerin en ön saflarında neden hep yabancı provokatörler başı çekiyor? Hangi ülkeler Gezi Parkı olayları üzerinden Türkiye'de operasyon yürütmeye çalışıyor? Tarihinin en sinsi provokasyonlarından biriyle daha karşı karşıya kalan Türkiye bu oyunu nasıl bozacak? Çarpıcı dosya şimdi.